Tüketici Hakem Heyeti kararını firma takmıyor mu? Ne yapacaksınız? Hemen bakalım. Karşınızda Ayşe, Tüketici Hakem Heyeti'ndeki yani T H H'deki davasını daha yeni kazandı. Firmanın Ayşe'ye tam on beş bin lira ödemesine karar verildi. Süper haber! Hemen firmayı arıyor. Parasını kolayca alacağını düşünüyor tabii. Ama firmanın cevabı şok edici. Biz o kararı tanımıyoruz, ödeme yapmayacağız. Peki şimdi ne olacak? O karar sadece bir kağıt parçası mı yani? Aslında bu, sizi vazgeçirmek için oynanan büyük bir oyundan ibaret. Hadi gelin firmanın blöfüyle sizin yasal gücünüzü bir karşılaştıralım. İşte kilit nokta bu. T T H kararları kanunen ilam niteliğindedir. Yani mahkeme kararı gibidir. Yani bu bir tavsiye falan değil, resmen mahkeme kararıyla aynı güce sahip. Bu güç, her yıl güncellenen parasal sınırın altındaki tüm kararlar için geçerli. Madem elinizde mahkeme kararı gibi bir belge var, o zaman bunu zorla uygulatabilirsiniz. Süreç aslında çok basit, sadece üç adımda paranızı alabilirsiniz. Bu takibi başlattığınız an artık arkanızda devletin gücü var demektir. İcra dairesi firmaya resmi bir ödeme emri gönderir. Artık bunu görmezden gelemezler. Peki ya firma buna rağmen hala ödemezse? İşte o zaman işler ciddiye biner. Son adım haciz. İcra dairesi paranızı şirketten zorla alır. Nasıl mı? Banka hesabından, kasasından, hatta mallarından alıp size ödeme yapar. Unutmayın, elinizdeki o T H T H kararı basit bir kağıt değil, sizin gücünüz. Kararınızın bir mahkeme hükmü olduğunu artık biliyorsunuz. Bir firmanın yalanına mı kanacaksınız?